Evet, test 13 birinci sorudayız. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapacağız. Bakın şimdi üstler aynı. Üstler aynıysa şöyle yapacağız. Ortak olan üssü bir defa yazıyorsunuz. Tabanları çarp diyor bize, çarpıyoruz. Yani üstleri aynıysa tabanlar farklıysa tabanları çarpıp ortak olan üssü bir defa yazıyorsunuz. Unutmuyorsunuz bunu. 15 üzeri x'tir. Cevabımız Adana'dır. Şimdi sıra geldi ikinci soruya. Yukarıdaki ifadenin sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Bu tarz sorularda şöyle yapacağız. 10 soruda bakın 2 ile 5'i 10'da birleştireceksiniz. Çünkü ne demek? Şöyle 2 çarpı 5 üzeri 10'dur bu. Tabanlar farklı, üstler aynı. Ortak olan üssü yazdım. 10 üzeri 10'dur. Sondan kaç basamağı sıfırdır diyorsa bu zaten 10, 10 diyor ya, bakın 10 üzeri 10. Birin yanına 10 tane sıfır at demektir. O zaman sondan kaç basamağı sıfırdır? Sondan 10 basamağı sıfırdır. Hemen üçüncü soruyla devam ediyorum. Burada da ne diyor? Yukarıdaki ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. 32 2 üzeri 5 üzeri 6 diyeceğim. 125 5'in kübüdür. 5 üzeri 3 üzeri 10 diyeceğiz. Buradan düzenleyelim. 2 üzeri üssün üssü 5 kere 6 30 çarpı 5 üzeri 3 çarpı 10 30. Üst aynı 30. Tabanları çarpıyorum. 2 çarpı 5. Yani 10 üzeri 30 çıkar cevabımız. Hemen dördüncü soruyla devam edelim. 30 üzeri x ifadesini ABC cinsinden değerini istiyor. Şimdi 30'u 2, 3 ve 5 cinsinden yazacağız bakın. 30, 30 nedir? 30 5 çarpı 6'dır. 5 çarpı 6 üzeri x yapar. Bu da o zaman şöyle olacak. 5 çarpı 2 çarpı 3 üzeri x. Yani bu ne demektir? 5 üzeri x çarpı 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x demektir. Ayrı ayrı yazıyorum bakın. Üstünde x varsa ortak. Hepsinin üstü x'tir yani. 5 üzeri x nedir? C. 2 üzeri x ne? A. B. Yani A çarpı B çarpı C. Şıklara bakıyorum. Adana'dır.